Belediye hizmetlerini mahallenize getirdik. 7,5 yılda çok sayıda eser kazandırdığımız Çankaya yepyeni bir hizmet binasına kavuştu. 12.000 metrekare alanda iki katlı olarak inşa ettiğimiz Yıldız Hizmet Binamızın 1500 metrekare kullanım alanı, 9300 metrekare bahçesi ve otoparkı bulunuyor. Çankaya Evi ile kütüphane ve diş polikliniğine sahip Yıldız Hizmet Binamız, Çankayalı komşularımızın belediye işlemlerini kolaylıkla yapabilmesine de imkan sunuyor. 21. yüzyılın halk evleri olarak nitelediğimiz hobi ve meslek kurslarının yer aldığı Çankaya evlerimizden biri de Yıldız Çankaya Evi olarak bu binada hizmet vermeye başlıyor. Kütüphanesi, derslikleri ve çok amaçlı salonu bulunan Yıldız Çankaya Evi, çocuk kulübü derslerinden sanat ve meslek atölyelerine kadar geniş bir yelpazede olanaklar sunuyor. Diş polikliniği ile de her yaştan yurttaşımıza ağız ve diş sağlığı hizmeti imkanı sunuyoruz. Yaklaşık 10.000 metrekarelik park ve yeşil alanı bulunan belediye bahçemizle de bölgeye yeni bir soluk getiren Yıldız Hizmet Binamız Çankaya'mıza hayırlı uğurlu olsun.